İyi günler arkadaşlar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde iki fiilli cümlelerde ikinci fiilin şahsa ulanması, tesir etmesi ve fiil edat ilişkilerini gösteren, daha doğrusu phrasal verbs dediğimiz, daha önce bahsini birkaç defa yaptığım derslerimde konuyu göreceğiz. Şöyle ekranı yaklaştırayım ben size. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz mesela I want to go, gitmek isterim diye bir cümle var. Bu cümlenin siz mastarlı kısmından önce fiil ve yardımcı fiilden sonra bir şahıs zamiri getirirseniz, hani bu beni, bana, seni, sana, onu, ona kelimeleri var ya İngilizce'de, onları getirirseniz burada mesela I want to go, ben gitmek isterimken o şahıslardan herhangi birini getirdiğinizde getirilen şahsa göre mesela senin gitmeni isterim, onun gitmesini isterim şekline dönüşüyor. Bu da çok önemli bir konu ve çok işinize yarayacak, hayat kurtarıcı bir detaydır. Şöyle, I want you to go. Senin gitmeni istiyorum demek. Hani I want you to go zaten mantık olarak da baktığınızda o şekilde oluyor. Ama bu işte bu şekilde yapılıyor İngilizce'de. Yani I want to go, gitmek isterim. I want you to go. I want them to go. Onların gitmesini isterim. I want her to go. Onun gitmesini. I want him to go. Onun gitmesini isterim şeklinde oluyor. Notumuza bakalım. İki fiilli cümlelerde ikinci fiilin önüne herhangi bir şahıs veya ie hali getirildiği zaman ikinci fiili yapan şahıs değişir. Kendisi başkasının yapmasını ister. Şöyle, I want to go to them. I want to go. Gitmek isterim, to them. Onlara gitmek isterim. Cümlemiz bu. I want them to go. Onların gitmesini isterim. I want my son to bring a glass of water. Oğlumun bir bardak su getirmesini isterim. I like all of the students to learn English. Bütün öğrencilerin İngilizce öğrenmesini isterim. I want her to remember. Onun hatırlamasını isterim. To our good days. Bizim iyi günlerimizi onun hatırlamasını isterim şeklinde. Bu konuyu anladınız değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle I want them to go diyor. Mesela them'i çıkartın. I want to go. Ben gitmek isterim. I want them to go. Onların gitmesini isterim. I want to bring a glass of water. Bir bardak su getirmek isterim. I want my son to bring a glass of water. Oğlumun bir bardak su getirmesini isterim. I like to learn English. İngilizce öğrenmeyi severim. I like all of the students to learn English. Bütün öğrencilerin İngilizce öğrenmesinden hoşlanırım, severim, isterim manasında. I want to remember our good days. İyi günlerimizi hatırlamayı isterim. Veya I want her to remember to our good days. Bizim iyi günlerimizi onun hatırlamasını isterim şeklinde cümleyi olduğu gibi etkiliyor diğer şahsı.
Bu konuyu da geçtikten sonra fiil edat ilişkileri dedik arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Phrasal verb. Daha önce birçok örnek söyledim. Derslerde de bahsetmeye çalıştım. Şimdi de böyle bir en çok kullanılan, hani gün içerisinde en çok kullanılan kelimeleri bakalım. Mesela wake up. Wake, uyanıklık, uyanmak, to wake. Wake up, uyanmak demek arkadaşlar. Look, to look, bakmak demek. Look at ile kullanılıyor. Mesela get up, kalkmak. Wait for, birisi için bir şey için beklemek. Take to, götürmek. To take almak, take to götürmek. Arrive in veya at, duruma göre küçük bir yerse at kullanabilirsiniz. İşte büyük bir yerse in kullanabilirsiniz. Arrive ulaşmak demek arkadaşlar. Stay in veya at oluyor. Yine duruma göre kullanabilirsiniz bunu. Mesela stay at home, stay in the house gibi. O farkları biliyorsunuz az çok. Kalmak demek. Belong, ait olmak. Belong to, to ile kullanılıyor. My car belongs to my brother mesela. Yani arabam benim erkek kardeşime aittir. Yani resmi olarak onun üzerinedir gibi manasında. Her neyse geçelim. Live in, live at olur. Translate into arkadaşlar. Translate tercüme etmek. Laugh at gülmek. Listen to dinlemek. Yani bunlar ayrılmaz bütünlerdir. Birleşik fiille birleşen edatlar vardır. Ve birçok var bundan. Yani inanılmaz çok var. Hepsini öğrenmeniz lazım. Nasıl öğreneceksiniz? Kullana kullana, göre göre öğreneceksiniz. Bazen de şu detayı da söyleyeyim, bu dersi bitireceğim. Şimdi wake up var arkadaşlar. Mesela emir cümlesinde nasıl yapıyoruz biz? Ne diyoruz? Mesela git demek için go diyoruz mesela. Gel demek için come diyoruz. İçeri gir demek için come in diyoruz mesela, değil mi? Böyle kelimelerle emir veriyoruz. Şimdi wake up uyanmak demek değil mi? Wake up. Mesela wake up dediğin zaman birine uyan demek. Beni uyandır. Aynı zamanda uyandırmak bu. Beni uyandır demek istediğinizde nasıl dersiniz? Beni ne demekti? Me demek değil mi? Beni bana me. Wake up me diyebilirsiniz. Aynı zamanda şunu sıkça görürsünüz. Wake me up. Yani burada şahıs bu iki kelimenin arasına girebilir bu tip durumlarda. Mesela take the dog to the house mesela. Take the dog to the house. Köpeği eve götür şeklinde. Yani take to the house the dog demez. Orada şahsı tam ikisinin ortasına yerleştirir. O şekilde gördüğünüzde de şaşırmayın. Mesela pick the guest up. Mesela pick up var biliyorsunuz. Pick up ne demek? Gidip almak. Alıp götürmek demek. Pick up.
Hani pick up araçlar falan var bilirsiniz, oradan da aklınıza gelsin. Pick ve up. Pick seçmek normalde. To pick, to pick. Up da yukarı, yani yukarı seçmek, yani alıp götürmek demek. Siz burada pick the guest up mesela, misafirleri al götür diye bir kelime görebilirsiniz. Arada the guest kelimesi olabilir. Up bayağı uzakta kalır. Yani oradaki pick ve up'ı hiçbir zaman ayıramazsınız. Onlar birliktedir. Onu sadece detayını özellikle vurguluyorum ki uzatıyorum biraz, kusura bakmayın. Burada çok önemli. Burada phrasal verbs yazabilirsiniz veya fiil edat ilişkileri yazabilirsiniz veya fiillerin edat olarak kullanılan ekleri diye yazabilirsiniz. Öyle bir liste internette bulabilirsiniz büyük ihtimalle. En çok kullanılanları şimdilik öğrenseniz yeterli diyorum ve bu dersi de bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.